Ne anlıyoruz buradan? Peygamber Efendimizin bir yolu var. Peki bazı zatlar bize ne öğretiyorlar? Hazreti Peygamber'in yolu yok haşa. Sünneti yok haşa. Usulü yok haşa. Kur'an'dan başka söylediği bir şey yok haşa diyorlar. Doğru mu? Değil. Çok delil var, bir tanesi de bu. O gün o zulmeden zalim kimse ellerini hınçla, öfkeyle ısırarak şöyle der. Ah keşke ben de elçiyle birlikte onun yolunca, izince. Yusuf suresinin son sayfasında da bu var. Elçiyle beraber yol edinmek ve ashab-ı kiramla beraber gitmek. Tövbe suresinin 100. ayeti. Hatırlayınız. Ah keşke elçiyle birlikte bir yol edinmiş olsaydım. Yolum onun yolu olsaydı. Yani onun sünneti üzere, istikamet üzere gitseydim. Sonra pişmanlığı devam ediyor. 28. ayet. Vah yazıklar bana. Ne olurdu da keşke şu filanı filanı dost edinmeseydim. Veli, yani dost yönetici. Burada hem sevdiği kimse hem ardınca gittiği, takıldığı, onun izince gittiği, güvendiği, itimat ettiği kimse demek. Demek ki o güvendiğimiz, itimat ettiğimiz kimseler peygamberin izince gitmiyorsa, Peygamber Efendimizin sünnetini hayatlaştırmış, içselleştirmiş değilse o bizi zikirden, Kur'an'dan uzaklaştırıyor. İşte devamı. Vah yazıklar bana. Ne olurdu şu filanı dost edinmeseydim. Çünkü o, yani o dost edindiğim kimse, 29. ayet. Gerçekten bana geldikten sonra beni bu zikirden, yani Kur'an'dan, vahiyden uzaklaştırdı, saptırdı. Şeytan da insanı ahirette yapayalnız, dostsuz, ortada cascavlak bırakır tabiri caizse. Ne öğreniyoruz arkadaşlar? Beraber olduğumuz insanlar bize Allah'ı anlatıyor mu? Resulü anlatıyor mu? Zikri, Kur'an'ı anlatıyor mu? Peygamber Efendimiz'in sünnetini, hadislerini, hayatını anlatıyor mu? Onun yolunu bize gösteriyor mu? Ve onun yolunca gidiyor mu? Bunları arayacağız. Bir zatı çok sevebilirsiniz. Bir hocayı çok sevebilirsiniz. Uslubuna bayılırsınız, kitaplarına bayılırsınız. Şiir gibi konuşur, benim gibi takır tukur değildir, hızlı konuşmaz, tane tane konuşur, fasih konuşur vesaire. Yakışıklıdır, karizmatiktir, ekrandan ekrana koşar vesaire. Cemaati büyüktür, gücü büyüktür, vakfı vardır, dernekleri vardır, etkisi vardır, vardır, vardır. Sana ne anlatıyor ona bak. Seni nereye çağırıyor? Nereye çağırıyor? Sana zikri anlatıyor mu? Resulün yolunca gidiyor mu? Hayatı Resulün hayatıyla örtüşüyor mu? Örtüşmüyorsa bu ayetin içine girersin. Dost edindin, sevdin, kucakladın. Sana ilim mi anlatıyor, film mi anlatıyor? Kendi yolunu mu çizmiş, Resulün sünnetinin rayı üzerinde mi gidiyor? Bazıları var ki Resulün sünneti diyor kendi rayını döşemiş. Resulün sünneti yalandan boyasını sürmüş. Biraz kazıdığında gerçek çıkıyor ortaya. Hayatına bakın.
Fikir savunan zatların hayatına bakın, ibadetine bakın, namazına bakın, infakına bakın, ihlasına bakın, dürüstlüğüne bakın. Uzaktan bakma, git yakından bak. Dünyaya meyline bak. Dünyayla ilişkisini ölç. İnsanlarla ilişkisini ölç. Hayatında sünnet ne kadar var? Ne kadar mütevazi, ne kadar kibirli, bunları ölç. Oradan anlarsın, yakalarsın. Bir insanın, bir alimin, bir hocanın, peşinde gittiğimiz zatların hayatında sünnet yoksa onun hayatında kendi sünneti var demektir. Onun hayatında kendi sünneti var demektir. Bunları artık anlayacağız, öğreneceğiz. Yoksa bize din diye çok farklı şeyleri tabiri caizse affınıza sığınıyorum yutturabilirler. Öyle de yapıyorlar zaten bazıları.